Arkadaşlar merhabalar. Birkaç haftadan beri update yayınlayamıyorum yoğunluktan dolayı. Bugün bir update çıkardık. Daha doğrusu birkaç gün önce çıkardık ama videoyu yeni çekme fırsatı buldum. 4.18 diye geçiyor. Biliyorsunuz ekstra bölümüne girip buradan Update Black Store yaptığınız zaman ve cihazı kapatıp açtığınız zaman uygulamanız güncellenmiş oluyor. Bakalım bu update ile neler gelmiş veya ne gelmiş daha doğrusu. 4.18'e giriyoruz. Arkadaşlar The Walking Dead 1. sezonunun full yaması gelmiş arkadaşlar. Altta da bilgi veriyor. Oyun PS3 ön plan indirme bölümündedir diyor. Yaması da Türkçe yama bölümündedir. Yani oyun sanıyorum 5 part olması gerekiyor. 5 ya da 6 part. Yani bu bir sezonun tamamı. İçinde işte 1. 2. 3. 4. 5. bölümler var. Tamamını oyunun indirmenize gerek yok. Mesela daha önce oynamadıysanız ama merak edip oynamak isterseniz birinci bölümünü ilk önce indirin. Birinci bölümünü indirdikten sonra yamasını indirirsiniz ve oynarsınız. Eğer hoşunuza gidiyorsa sonrasında ikinci, üçüncü, dördüncü bölümleri de indirirsiniz. Yani bir diziymiş gibi düşünün sıralamasını. O şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir oyundur, tavsiye ederim. Şu an Türkçe yamalı olduğu için daha da fazla tavsiye ediyorum. Türkçe yama bekleyenler var çünkü uzun zamandan beri. İşte onlara böyle bir jest yapmak istedik. İyi oyunlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
These are the eyes that can't see me. These are the hands that drop your trust. These are the boots that kick you around.